<laughs> Ben de biyoloji değilim. Çok iyiydi.
Bırak bu ayakları ya. Yürü ya.
Aa, dayı direkt tribe girdi.
Bırak bu ayakları ya. Yürü ya. Yürü bırak.
Aman Allah'ım, ne oldu?
Çok güzel olmuş.
Aa, abi.
Çok güzel olmuş. Artistlik yapma bana. Senin sikiştiğin yolda ben cenabet geziyordum ben.
Senin sikiştiğin yolda ben cenabet geziyordum. Çok iyi laf lan.
Senin sikiştiğin yolda ben cenabet geziyordum.
Çocuk da gülüyor zaten baksana.
Senin yaptığın yolları. Ben Mahmutpaşa'da büyüdüm delikanlı.
Abi düştü ama.
Senin yaptığın ya bırak o götünü yiyeyim ayaklarını.
Vurma abi, yazık ya. Babaanneme aldım ben bunu.
Sen ya çok güzel yapmışsın.
Ya.
Çok güzel. Bir tane de bana al.
Alayım mı?
He.
Tamam, bir dakika o zaman.
Şeyden al ama.
Ha.
Mağazadan al.
Next Next Star olur mu?
Yok olmaz Next'ten, ben sevmiyorum.
Ney?
Daha güzellerinden al.
LCD.
Oğlum çok iyi adammış.
Philips'e.
Philips, tamam. Dur
Philips al.
Hadi.
getiriyorum. Burada mısın sen?
Tamam buradayım hemen gel.
Aslı alıp getireceksin ha. Alıp getireceğim bir tane. Küçük hesaplı bir Philips işte monitör, televizyon bir şey getireceğim.
Sinirlenme abi ya.
Ya yürü, telefonda konuşuyorum hala beni meşgul ediyorsun.